Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olursanız çok sevinirim. Benim videolarımı görmek, izlemek istiyorsanız kenardaki zil tuşunu açıp anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Çok memnun olurum. Beğenilerinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel bir örnekle geldim size bugün. Elimdeki yazmam parlament mavisi. Çok severek kullanıyorum koyu tonları. Yani koyu tonların üzerine açık renkli oyalar yapmayı çok seviyorum. Bence sizin de bayılacağınız, çok seveceğiniz bir örnek bu. Çıtı pıtı, çok basit yapılabilecek. Sipariş aldığınız zaman da bile 50 liraya, 60 liraya yapıp gönül rahatlığıyla bitirip teslim edebileceğiniz bir örnek. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Ben iki tane yapmıştım. Size yapılışını göstermeden önce şu şekilde göstereyim. İki tane yapmıştım. Mavi, sarı ve çok tatlı bir çingene pembem var elimde. Bu şekilde iplerimi de göstereyim size. Bu pembe ipim. Bu sarı. Elimde çok da güzel bir bebe mavisi var. Genelde yeşil ipimi de böyle acı yeşil tercih ediyorum. Siz de bence acı yeşil tercih edin. Çünkü açık yeşiller yazmalara bence çok yakışmıyor. Havlularda tercih edebilirsiniz tabii ki. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Ben şu şekilde devam edeceğim. Yazmamın rengini de görüyorsunuz, çok güzel. Her ten rengine uyabilecek bir renk. Öncelikle aralarına koyduğum pirpirlerini yapayım ben. Siz görün. Evet, bu şekilde battım. Bir tane üste çıkıyorum. 3 pirpir bırakıyorum üste. Diğerlerinin arasına koyduğum gibi gördünüz ama bir de nasıl yaptığımı görün. Evet. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz arkadaşlar yapımına. Hiç atlamadan üst üste önce bir altını geçmiştim tabii ki. İkinci kat geçiyoruz.
İkinci çimeninde şu şekilde arasına 4 tane göz bıraktım arkadaşlar. Yani birinci ile ikincinin arasında 4 göz bıraktım. Bu yazma sipariş arkadaşlar. Ben bunu yapıp göndereceğim. Yani tahmini kaç günde yapılabilir? Kolaylıkla 4-5 günde bitirebileceğiniz, güzel fiyatlara satabileceğiniz, herkesin beğenerek alabileceği bir örnek yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi alt çimenin yapılışına geçeceğim. Evet arkadaşlar, motifimizin alt yapımına başlıyoruz. Benim ipim burada bitti. Yeni ip taktım. Arada bir göz bırakarak atlıyoruz. Diğer yaptıklarımda da aynı olmuştu zaten burada. Bunu atladık. Sonra bu şekilde bir pirpir bırakıyoruz. İkinci pirpiri yaptıktan sonra o pirpirin üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Görür görmez de anlayacaksınız zaten nasıl yapıldığını. Evet. Bu şekilde bir tane daha çıkıyoruz. Kenar yaprağını hazırlamak için 3 kat yapmamız gerekiyor çünkü arkadaşlar. Ama bu katı yaptıktan sonra yani burada üste çıkmıyoruz daha. 3 pirpir yapıp alta ineceğiz. Evet arkadaşlar, böyle alta iniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi alta iniyoruz. Bir tane daha pirpir yapıp bunun kenarına Tekrar alta iniyoruz. Evet. Bu şekilde tekrar bir pirpir bırakıp arada diğer ikinciyi başlatacağız. Bunların yapımı çok kolay. Evet, bunu yaptık. Bunu iki kat yapacağız arkadaşlar. Bunu hemen bir üste çıkıyorum. Böyle bir pirpir yapıyorum. Bunun üstüne de küçücük bir göz bırakacağım ki çiçeğimi yapabilmek için. Evet. Bu diğer yaprak gibi olmayacak tabii ki. Bu sadece çiçeği yapabilmemiz için dal. Çiçeğin dalı. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Tekrar bir tane daha araya bir tane pirpir yapıp en son yapacağımız çiçeğin dalını yapıyoruz. Bunu tek kat yapıyoruz. Bu şekilde üstünü küçücük bir pirpir göz bırakıp çiçeği yapmak için bunu çift kat dolayıp alta iniyoruz. Alt yeşilini bitirdik arkadaşlar. Şimdi size yapraklarını, yani çiçeklerin kendilerinin yapılışını göstereceğim. Evet, bu şekilde. Yani şunu şu şekilde tutarsam, yani siz de tutarsanız işiniz daha kolay olur. Evet, bunu bu şekilde yaparsanız üste çıkıyoruz, tekrar alta iniyoruz. Bu bu kadar basit aslında. Biraz bombeli bırakalım alta inerken. Evet. Burayı bombeli bırakalım alta inerken. Çok fazla da değil. Bir tık. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde yapıyoruz. Kaç yaprak yapacağım? 6 yaprak yapacağım. Ya da 7. Bakacağım gözümün büyüklüğüne göre kaç tane alırsa. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapayım. Bunu yaptıktan sonra diğerini de yapayım. Size bitmiş halini göstereyim arkadaşlar. Ki videomuz çok uzun olmasın. Umarım memnun kalırsınız, beğenirsiniz ve yaparsınız. Eğer benim kanalımda beğenip yaptığınız bir şey olursa Sümeyye'nin El Emekleri Instagram sayfasından bana resmini atarsanız çok sevinirim, paylaşırım. Memnuniyetiniz benim için çok önemli. Evet. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Diğerini de yapıp size tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Göstereyim size. Bu şekilde oluyor. Ben bitmiş halini göstereyim. Yapılışını da gösterdim zaten. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Instagram sayfamı da takip ederseniz benden istediğiniz bilgiyi alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İyi günler.